Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle TRYÖS 2025'in ilk sınavın tarihi açıklandı. 11 Mayıs. 11 Mayıs ben sizin için bir geri sayım sayacını göstermek istedim. 178 gününüz kaldı. Yani 6 aydan daha kısa bir süre. Bu süre zarfında daha önce çok fazla tavsiyeler, nasihatlerde bulundum. Daha sınavı 11 ay, 12 ay varken 3 ay tatilinizi değerlendirin, Eylül'ü değerlendirin, Ekim'i değerlendirin, Kasım'a geldik. Şimdi tabii ki her şey geç değil. Bir şekilde bir şeyleri telafi etmek lazım. Bu videonun altına hemen beğenmeme butonuna basanlar olacak. Çünkü o arkadaşlar aynı zamanda bize yorum yazıp Instagram'da mesaj atan arkadaşlar var. Hocam öğrenci arkadaşları uyandırmayın. Hocam nasihatler veriyorsunuz, motive ediyorsunuz, rakibimizi artırıyorsunuz diyen arkadaşlar var. Biz olayı böyle görmeyiz. Her zaman bir fırsat, her zaman bir geri dönüş olur. Ama bu kişinin kendisini tanıyarak doğru kararlar alarak yol alması lazım. Yani bugün ben sıfırdan başlıyorsam evet yetişebilir ama doğru kararlar almam lazım. Eğer ben bu sayıcı gördüğümde motive değil de demoralize oluyorsam, beni kötü etkiliyorsa o zaman demek ki bir yerde geç kalınmışlık veya çalışmalarda büyük bir eksiklik veya yapılamayan bir şeyler vardır. Ve kendimiz içinde de nasıl, ne zaman yetiştireceğimizin planlaması yoktur. O zaman bunun farkına varmak lazım. Çünkü gün gelecek o sınava gireceğiz. O sınavı biz çözeceğiz. O gün ne dersine girdiğin hocan olacak, ne kurs aldığın hocan olacak, ne senin şu an rahat bir şekilde çözdüğün masan, kalemin olacak. Herkesin sınıfta olduğu, süreyle yarıştığın bir deneme olacak. Gerçek bir deneme olacak. Ama bugün konu eksikliğini gidererek bu gördüğümüz aslında çok zor olmayan bir matematik ve üzerinde durulması gereken bir IQ. Temel olarak baktığın zaman yoğunlukta üçgen, kare, dikdörtgen gibi aslında belli başlı geometriyi soran sorular sisteme oturtturduğunuz zaman yapabilir. Ama şunu da kabul etmek lazım. Gün geliyor ki yazın başlayan bir kurs ancak toparlayabileceğini söylerken bugün 6 ayda da toparlayabiliriz diyorlar. Evet ama bunu parantez açmak lazım. Yoksa yanlış yönlendirilebilir öğrenciler. Temeli zayıf olan bir öğrenci için ki orta olan öğrenci için bile bir haftada 2 gün bir gün dersler, 3 gün dersler kafa karışıklığına sebep verir. Bunlar için planlar yapılması gerekiyor eğer canlı bir ders alacaksa veya dediğim gibi başka seçenekler öğrencinin seviyesine göre konuşulması gerekiyor. Biz bile ders anlatırken, kümeleri anlatırken öğrenci diyor ki hocam işte alt küme almada sıkıntı yaşıyorum. İşte soru geliyor anlamıyorum. Olasılık anlatıyorsun hocam burada kafam karıştı diyor. Fonksiyon anlatıyorsun kafam karıştı diyor. IQ anlatıyorsun yapamıyorum diyor. Bu kadar düşe kalka düşe kalka düşe kalka ilerlediğimiz bir süreçte Yani zaten konuları şu an toparlamaya çalışsak 16 tane matematik konusunu, 16 tane matematik konusunu 16 haftada, haftada bir konu geçsek zaten 4 ayda bitiyor. O zaman bu haftaları bir konu görürken çok fazla soru çözerek öğrenmek gerekiyor. Bir konuyu bitirdiğinde tam bitirmen gerekiyor. Sadece konuyu gördüm diye geçtiğinde o konunun soruları öbür haftaya taştığında yeni bir konuyla yüz yüzesin. O yüzden sistemli ve düzenli olmak zorundayız. Seneye erteleyenler, Ekim'e erteleyenler, kontenjanlar Ekim'de kalmıyor. Bakın sınava giren öğrenciler tercih zamanları ne zaman? Şu an Ekim'de sınava girenlerin ne zaman yapacak? Kaç tane kontenjanı yapıyorlar? Bir bakın. Siz Ekim'e bıraktığınız zaman otomatikman bir dahaki Mayıs 2026'ya bırakıyorsunuz. Buradaki plansızlık maalesef yanlış yönlendirmeden kaynaklı. Mayıs sizin için en önemli sınav. Bu sene yeni üniversite kazanmak isteyen öğrenciler için en büyük sınav ve en önemli sınav. Ve ikincisi, diplomanıza güvenmeyin arkadaşlar. Eğer sizin gideceğiniz bölüm veya üniversite önemli değilse, her üniversite, devlet üniversitesi diplomayla almıyor. Alan üniversitelerde kontenjanı az. Ama ben şansıma güveniyorum. Tercih yaparım, tutar diyorsanız tabii ki her bölüm açmadığını söyleyeyim. O yüzden burada gerçek anlamda bu saate kadar bu videoyu çekiyorsam düşünün. Daha bu videodan sonra bunun yüklemesi olacak. Daha sonra kendimin notlarımı hazırlayacağım. Biz bile bu sektörde çalışırken gecelere kadar çalışıyorken. Tabii ki bu bizim mesleğimiz. Ama sizler buna en azından bir sisteme uydurmanız lazım. Ne kadar günde en az çalışmam lazım? Kaç soru çözmem lazım? Hangi kitaptan başlamam lazım? Biz üstümüze düşen görevi ücretsiz danışmanlık yaparak gösteriyoruz. Ama hayal satmıyoruz. Yani öğrenciye sen böyle yaparsan bence kazanabilirsin veya şu şu kitapları çözmelisin diyoruz. Ama benim matematiğim çok sıfırda. Antrenman ya da karekök sıfır gibi kitaplar alsam yetiştirebilir miyim diyen bir öğrenci tek başına çalışacağım ve tıp istiyorum. O zaman bunu çok zor olduğunu, kimseye hayatımız boyunca kazanamazsın cümlesini kullanmamaya çalışıyoruz ama kazanamama ihtimalini yükseltiyor maalesef. Çünkü sıfırdan hiç matematik bilmeden tek başına çalışmaya başlamak. Evet, takdir edilecek bir şey, cesaret gösteriyor ama zamanla yarışıyorsun. Zamanı geri alamıyoruz. O yüzden gerçekten bu sınavı ciddiye almamız lazım. Çünkü bugün sınava geçen yıllarda veya bu yıl sınava girenlerin ne kadar puan aldıklarına bakmak lazım.
Neden yapamadıklarına da bakmak lazım ki dersler çıkarmak lazım. Sıfır, ilk defa bir sınava girmeyeceksiniz. Artık TRYÖS'ün de soru kalıplarını az çok öğrenmeye başlıyoruz. O yüzden ne sorduğu, nelere dikkat etmeniz gerektiğini bilmeniz lazım. Aksi takdirde dediğim gibi süreyle ilgili sıkıntı genelde yaşarsınız. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda açıklamalar oldukça sizlere duyurular yapacağız.